Alo, geliyor mu sesim?
Alo, selamun aleyküm.
Ay amına koyayım. Sana mı denk geldim ben?
He hocam buyur söyle. Kime nasıl sana mı denk geldin? O ne demek ya öyle?
Sen bu Zetsu yayıncı değil misin?
Değilim.
Tanıdım kardeşim, sesinden tanıdım ya.
Reis hayırdır ya öyle tehdit mehditler böyle, ben sana burada yapmayacağım. Hayırdır hocam, özel harekatçı mıyız ya? <laughs>
<laughs> Allah'ım ya, geldim amına koyayım ya.
Bana denk geldin tabii ki de Ugan, kime denk geleceksin? <laughs>
Tahmin etmem lazım da amına koyayım. Başka slot şey yapan yok.
Ugan başka grif atan mı var? Aynen öyle. Ugan ben merak ettim orada ne yapacaktın Ugan sen ya? Nerede çalışıyoruz hocam? Harbiden meraken soruyorum. Bu arada özel...
Ya ben otel özel sektörde çalışıyorum ya. Deli ettin beni müşterinin yanında manyak.
<laughs> Müşteri mi vardı yanında bir de? Nerede çalışıyorsun ki hocam? Özel değilse hani.
Ya bir otelde çalışıyorum.
He, kolay gelsin, kolay gelsin. Grind mi atıyorsun otelde çalışırken bir yandan?
Ha,
Nasıl oluyor hocam o?
gececiyim kral ben ya.
Ha, anladım, anladım. Müşteri nasıl oldu?
<laughs> Yemin ediyorum var ya, beni öyle bir tilt etti. Allah'ım yarabbim. Tanımadım da sesinden tanıyorum. Birkaç kere böyle bir şeyine falan denk gelmiştim. Amına koyayım, bizim de başımıza geliyormuş demek ki gülünce millete.
<laughs>
<laughs>
Ugam böyle izlerken, millete gülerken iyi. Senin de başına denk geliver işte Ugam herhalde.
Aynen öyle oldu vallahi.
<laughs> Ulan Ugam ya. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Cansın, cansın. <laughs> Şu an bu arada ben Kick'ten yayındayım. Haberin olsun.
He, selam söyle takipçilere. Şeyde Twitch'te değilsin, Twitch'te değilsin herhalde.
Duyuyorlar, duyuyorlar. Sabaton yapıyorum, sabaton yapıyorum. Şu an seni duyuyorlar.
<laughs> İyi herkese selam.
<laughs>
Arkadaşlar gülmeyin, başınıza geliyor amına koyayım. <laughs>
Canımsın, canımsın, seviliyorsun. <laughs> Onların da sana selamı var.
Vallahi deli ettin beni. İyi hadi dikkat et kendine.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Eyvallah hocam, kolay gelsin. Ben salıyorum seni bu arada, sen devam et. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Eyvallah, eyvallah. Ugam izleyici çıktı. İzleyici çıktı Ugam, yapacak bir şey yok. <laughs> Ulan muhabbete bak ya. İyi insanmış. <laughs>